Herkese merhaba. Fenomen Bilim Kulübü'nün özellikle sınavlarınıza yardımcı olmak için hazırladığı bu keyifli analize hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bildiğimiz o basit kil parçasının nasıl olup da antik dünyanın sırlarını açığa çıkaran bir anahtara dönüştüğünü keşfedeceğiz. Hazırsanız bu müthiş yolculuk başlıyor. Şimdi şöyle bir düşünün. Elinize antik döneme ait tek bir çömlek parçası geçti. Bu size ne anlatabilir ki? Aslında sandığınızdan çok daha fazlasını. Çünkü bu nesneler sadece eski kapkacak değil, her biri içinde tonla bilgi barındıran adeta birer tarihi belge. Emin olun bu analizin sonunda bir çömlek parçasını nasıl okumanız gerektiğini çok daha iyi anlayacaksınız. Hadi o zaman yolculuğumuzun ilk durağına, yani her şeyin başladığı o noktaya gidelim, çamura. Unutmayın, iyi bir seramiğin sırrı daha en başta ham toprağı doğru bir şekilde işlenebilir bir malzemeye dönüştürmekte yatar. Yani temeli sağlam atmak her şey demek. Peki şu kil dediğimiz şey tam olarak ne? Aslında doğada katmanlar halinde bulduğumuz bir kayaç türü. Ama tabii doğadan çıktığı gibi kullanamıyorsunuz. İçinde kum, küçük dağ parçaları gibi bir sürü doğal safsızlık barındırıyor. İşte kaliteli bir seramik yapmak istiyorsanız ilk işiniz bu istenmeyen misafirlerden kurtulmak olmalı. Bakın, antik çömlekçilerin bu saflaştırma işini ne kadar akıllıca çözdüğünü bu adımlarda görüyoruz. Yaptıkları şey aslında çok basit bir fizik kuralına dayanıyor. Kili suyla karıştırdıktan sonra ağır olan maddelerin, yani taşların ve kumun dibe çökmesini bekliyorlar. Ardından suyun yüzeyine çıkan saman gibi daha hafif şeyleri de üstten topluyorlar. Bu basit ama süper etkili yöntemle kendilerine çalışmak için çok daha saf, çok daha kaliteli bir malzeme hazırlamış oluyorlar. Aynen mutfakta hamur yoğurmak gibi değil mi? İşte bu fiziksel çaba kilin kaderini belirliyor. Çünkü içinde kalacak en ufacık bir hava kabarcığı bile o kadar emeğin fırında bir anda patlayıp yok olmasına sebep olabilirdi. O yüzden bu yoğurma işlemi hayati derecede önemli. Tamamdır, tertemiz kilomuz hazır. Şimdi sırada o kile bir ruh, bir form verme aşaması var. Ve unutmayın, bir çömleğin nasıl şekillendirildiği bize o topluluğun teknolojik seviyesi hakkında inanılmaz değerli ipuçları fısıldar. Burada teknolojinin zaman içindeki evrimini çok net görüyoruz. En ilkel yöntem olan elle şekillendirmenin ardından M.Ö. 3000'lerde Anadolu'da kullanılan çömlekçi çarkı adeta bir devrim yaratıyor. Çünkü çark sayesinde artık çok daha hızlı ve çok daha simetrik kaplar yapılabiliyordu. Zamanla seri üretim ihtiyacı ortaya çıkınca da kalıplama tekniği devreye girmiş. Gördüğünüz gibi her bir yöntem farklı bir ihtiyacın ve teknolojinin ürünü.
Kabımızın şekli artık tamam. Peki, işimiz bitti mi? Hayır tabii ki. Şimdi işin en sanatsal kısmına, yani çömleğin yüzeyine odaklanıyoruz. Bir nesnenin üzerindeki bezemelerle nasıl bir sanat eserine ve kültürel bir mesaja dönüştüğünü şimdi göreceğiz. Arkadaşlar, burası çok önemli. Sınavlar için altın değerinde bir bilgi. O yüzden dikkatle dinleyin. Siyah figür ve kırmızı figür tekniği arasındaki farkı anlamak birçok eseri yorumlamanızı sağlar. Mantığı aslında çok basit. Siyah figürde adından da anlaşılacağı gibi figürün kendisini boyuyorsunuz. Kırmızı figürde ise tam tersi. Figür boş kalıyor, onun etrafını yani zemini boyuyorsunuz. Bu kadar basit ama bir o kadar da dahice bir buluş. Bu yüzey işlemleri sadece estetik için yapılmıyordu, aynı zamanda çok pratik sebepleri vardı. Mesela açıklama ve astarlama, yani parlatma ve ince bir kil tabakasıyla kaplama, kapları hem daha güzel gösteriyor hem de yüzeydeki o minik gözenekleri kapatarak daha sağlam ve su geçirmez hale getiriyordu. Kısacası hem göze hem de işlevselliğe hitap ediyordu. Ve işte geldik en dönüştürücü, en sihirli adıma, fırınlama. Burası, kilin artık geri dönülmez bir şekilde kimyasal bir değişime uğrayıp seramiğe dönüştüğü an. Yani tam anlamıyla bir simya süreci. Bu slide, Yunan seramiğinin o meşhur kırmızı ve siyah renklerine nasıl kavuştuğunun sırrını açıklıyor. Bütün olay fırındaki oksijen miktarını kontrol etmekte. Bakın, ilk adımda fırına bolca oksijen veriyorlar ve her yer kıpkırmızı oluyor. İkinci adımda fırının deliklerini kapatıp oksijeni kesiyorlar, içeriği dumanla dolduruyorlar ve sonuç her yer simsiyah. Son ve üçüncü adımda ise delikleri tekrar açıyorlar, yani tekrar oksijen veriyorlar. Bu sefer kabın kendisi kırmızıya dönerken üzerindeki özel astar siyah kalıyor. İşte bu ustalık, bu bilgi sınavda kesinlikle işinize yarayacak bir detay. Evet, biz seramiğin üretimindeki tüm adımları öğrendik. Peki bir arkeolog eline geçen kırık bir parçadan yola çıkarak tüm bu bilgileri nasıl kullanıyor ve geçmişi adeta bir yapboz gibi nasıl yeniden birleştiriyor? Hadi şimdi de işin bu dedektiflik kısmına dalalım. İşte arkadaşlar, Fenomen Bilim Kulübü olarak sınavlarınız için hazırladığımız bu analizin belki de en can alıcı özeti bu slaytta. Düşünsenize, ufacık bir kırık parça bize sadece nasıl yapıldığını değil, içindeki kalıntılar sayesinde insanların ne yiyip içtiğini, üzerindeki resimler sayesinde neye inandıklarını, hatta sosyal yapılarını bile anlatabiliyor. Seramiğin ne kadar muazzam bir bilgi kaynağı olduğunu bu liste çok net gösteriyor. Bu cümle anlattığımız her şeyi mükemmel bir şekilde özetliyor aslında. O küçük, kırılgan gibi görünen parçalar, geçmişe açılan ne kadar büyük pencereler, değil mi? Ve artık siz de bu pencerelerden nasıl bakacağınızı biliyorsunuz.
Ve son olarak sizi bu düşündürücü soruyla baş başa bırakmak istiyorum. Bir an durup düşünelim. Bizim bugün kullandığımız gündelik eşyalar, mesela şu an elinizde tuttuğunuz kahve kupası ya da telefonunuz, yüzlerce yıl sonra geleceğin arkeologlarına bizim hakkımızda ne fısıldayacak? Bizim kırıklarımız nasıl bir hikaye anlatacak?